Değerli kardeşlerim, içinde bulunduğumuz mübarek Cuma gününün hayırlara vesile olması niyazıyla sizlere Cuma şiirimi takdim ediyorum. Cuma günleri rahmet kapıları açılır. Müminlerin üzerine bereketler saçılır. Akıllı insanların davranışı odur ki, o yüce yaratanın azabından kaçılır. Cumadır faziletin kapısını açtıran, Cumadır müminleri Rabbine yaklaştıran, boş geçirmez bugünün kıymetini bilenler, Cumadır üstümüze bolca rahmet saçtıran. Cuma'yı boş geçirmek çok büyük bir gaflettir. Günlerin sultanıdır, rehberdir, delalettir. Rahmeti bol Allah'ım, sen affet müminleri, bu fırsatı kaçırmak ne büyük cehalettir. Cumadır dünyamıza bereketler yağdıran, Cumadır melekleri arzımıza yığdıran, bilir misin kalplerin pasını silen nedir? Cumadır her günümüze yeni güneş doğduran. Cumadır duaların reddedilmediği gün, kullar için selamet, kıymetli ve de özgün. Bir büyük fazilet ki gafletle geçirilmez, melekler inananlar için af diler bugün. Cuma beraberliğe, birliğe katkı yapar. Müminler cuma günü nice sevaplar kapar. Olmaz ahiret çilesi cumayı tam yaşarsak, cumayı terk edenler büyük yanlışa sapar. Rahmet sağanak olur yağar hep üstümüze, çok sevap doldururuz gün boyu testimize. Ancak cumadır bize bu büyük imkanı sunan, en büyük yardımcıdır hayatla testimize. Cuma çok hayırlıdır, hayırlı yapsın bizi. Cuma çok mübarektir, bereket dizi dizi. Cuma'nın hürmetine Rab'den af dileyelim. Cuma çok feyizlidir, sarsın bizi feyizi. Sen ey kardeşim sakın boş geçirme Cuma'yı. Bırak artık her türlü arzu, heves, hevayı. Allah'a giden yolda Cuma'yı hiç kaçırma. Cennette sürmek için ebedi zevk sefayı. Salih Sedat dikkat et, bugünün boş geçmesin. Aman cehennem sana kapısını açmasın. Yararlanmak gerekir bu engin faziletten, bu rahmet denizinden hiç kimseler kaçmasın. Yararlanmak gerekir bu engin faziletten, bu rahmet denizinden hiç kimseler kaçmasın. Hayırlı cumalar efendim.